Merhaba arkadaşlar. Şu anda episode 7'yi oynuyoruz. Episode 7'yi kısa tutabiliriz. Çünkü biraz işlerimiz var artık. Bugün çok fazla çektik zaten. Gereğinden fazla oldu. İşlerimiz var. Hani bizim de. O yüzden kısa tutabiliriz. Kusura bakmayın şimdiden. 5 dakikada olabilir bu. 10 dakikada olabilir. Belki 30 dakika olur. Fark etmez yani. Artık ne zaman çıkarsak bitireceğiz bu episodu. Reis.
Buyur.
Bu şey. Ne yapıyorsun şu anda? Neredesin yani?
Balkondayım.
Ha dur.
Balkondayım.
T P U Balkon mu yaptın? U M.
Gel bir bak.
Oh reis reis bizim reis. Oh baby baby ooh baby.
Bak buradan doğru. Bu havuz.
<laughs> İskele. Bedava havuz.
Atla bakayım.
Dur lan.
Lan.
Ne oldu?
Lan okçu var.
Geldim. Vaa.
Seçtim Pikachu. Öldüm. Öldürdüm pardon.
Yanlış yere atladım ben.
Ok verdi.
Bu gel ya.
Gel biraz zombi öldürek.
Ama elimizde hiç şey yok.
Baltayla keseceğim.
Ben kazmayla girişiyorum direkt.
Oh yeah.
Sen ne kesiyorsun? Örümcek lazım, örümcek.
Okçu, okçu, örümcek hepsinden.
Aa, neredeydi? Tekrar git oraya. Aa.
Tamam suda bir yerdeyim la. Su.
Ney?
Çek yanına. Öldüm, başka bir yerde doğdum yine.
Ha ip. İp geldi.
Oğlum
2 tane ipimiz var. Tam yanımdasın.
çektin mi?
Çektim. Gel like yatacağım, yardım et. Suda bir yerde başladım lan oyuna. Ha burayı biliyorum artık, ezberledim ya. Artık burada doğuyor nedense. Bu gece uyumamız lazım kanka. Checkpoint'imiz yok artık. Silindi checkpoint'imiz. Aa bir örümcek daha. Sen
Yerle şeyleri al.
kanka internete girip baksana, ben çıkınca videoya başlıyor. Kimya standı nasıl yapılıyor diye. Gerçi ya da boş ver, onun için Nether'a gitmemiz gerekiyor.
Yaslandı mı?
Boş ver, boş ver. Tacize uğruyorum.
Hayır.
Tacize uğruyorum. Öldün mü?
Tam da vurunca ta geri uçuyor.
Keseceğim onu, bekle.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Olmuyor mu bu ya?
Dal dal, arkadan dal. Giriş. Dır dır, önlü arkalı taciz. Ha, şimdi ikimiz de önündeyiz. 40 yıldır tornacıyım.
Böyle bir de görmedim.
Oğlum ben boğulacağım, adamı öldüreceğim diye. Heh, kestim. Eve çıksana.
Hayır. Oh. Hep bir şey point yapıyorduk. Neydi o?
Uyuyunca oluyor.
He?
Spawn point yapıyorsun da uyuyunca da kabul ediyor. Sen neredesin?
Sabah oldu zaten.
Eve çıktın mı? İşte hemen sabah olmadan bir yatmamız lazım şu an.
Ben yattım.
Tamam geliyorum. Lan benim yatağıma yattın. Neyse.
Ben hemen yattım işte.
Bloklar nerede? Heh. Kanka bloklar sandığı dolmak üzere ya. Buna bir şey düşünmemiz lazım. Yemek. Şeyleri pişiriyorum, patatesleri. Gereksiz. Şu, şu, bu, bu, bu.
Odun ürünleri. Çubuk var mı?
Ne? Var.
Çubuk.
Al al, attım hep.
Sana.
Attım. Al, attım.
At.
Attım.
Aldım.
Lan kömür nerede? Heh. Kömürümüz bitiyor. <sighs> Patates. Bir tane çubuk versene bana.
Kaç?
2.
Dur bir dakika.
Bu bölümde balık tutacağım.
Oltayı bana ver la, ben şanslıyım.
Odunumuz bitiyor. Sen odun işini hallet. Kalmadı odun. Ana. Olta için kaç tane ip gerekiyor?
2.
Ha, bir tane çubuğu eksik koymuşum. Hadi görüşürüz reis. Çuh. Kanka oltayla canavar falan yakalandığını biliyor muydun?
Hayır.
Bak tutuyorsun oltayla, çekiyorsun, sana geliyor. Evin tepesinden tutayım mı bir tane? Ama tutamam ki.
Yok.
Çok uzun sürer zaten.
Oha, oltayla kesiyorum.
Sana bir şey getiriyorum Batuhan.
Getireceğim. Oluvereceksin Gazi. Gazi sucukları.
Dakika kestim.
Ne kestin lan? Hadi. Ben nerede doğdum lan? Heh, buradan çekebiliyor muyum acaba? Hah, kanka bak. Zombiyi çekeceğim. Hadi. Yok dur, olmadı. Aa. Şuradaki zombileri kesin lan. Kes şuradaki. Ha bak çektim. Gel bakayım zombi kardeş. Hop. Puş. Zombiyi çekiyorum. Şu an zombi sana geliyor bak. Reis. Jürt.
Batu al.
He. Ananı, oltam kırıldı. Oltam kırıldı. Dur. Heh. Ooh yeah. Oğlum.
Batu yakala. Oğlum sen neredesin?
Neyi?
Tekne nerede la?
Hı. Anan.
Bak elimde ne var?
Benim tekne kırıldı.
Lan.
<laughs>
Tekne nerede?
Suyun dibinde. Oğlum ben şey kaybettim. Oltayı kaybettim.
Kaç dakika oldu?
Bakayım daha. Bakayım bir. Bırakacak mıyız?
Kaç dakika olmuş?
Bakayım. Daha 3 tane olmuş. 8 tane de 15-16 dakika oluyor.
Kaç dakika yapıyor?
5 dakika falan olmuş.
Kaç dakika?
5 dakika falan olmuş en fazla.
Tamam 10'da keselim.
Tamam. Yani gece olacak, yatacağız, keseceğiz.
Ha yani.
Hayır hayır hayır. Az kalsın şeyi siliyordum.
Neyi?
Kanka oltanın koduna baksana internetten. Ya yapma bunu bana.
Diyorum.
Ya kahretsin.
Ne oldu?
Uploadlanan dosya uploadlanırken şeyi kapattım. Dur. Tekrar açınca devam eder inşallah.
Bu video bitsin ilgilenirim ya. Yapacak bir şeyim yok elimde. Yani yapacak bir şey yok.
Tekrar bir köy buldum sanırım diyeceğim. Aynı köy mü?
Aynı köydür oğlum ya. Çok köy olmaz etrafta öyle. Hah, düzeldi. Oh. Amanın korktum var ya. Minecraft Item IDs. Ya kusura bakmayın video çekerken bakıyorum ama 346
Evet. Kaç?
ve bu 346. Tamam, balık tutuyorum ben.
Tamam.
Balık geldiğini nereden anlıyoruz?
Batıyor, yere batıyor.
Tamam.
Bakalım ne buldum.
Benim babam oltacıydı.
Batı.
Ne buldun?
Balkabağı.
Çek getir.
He?
Getir getir.
Dur. Daha geziyorum.
Tamam. Ben de balık tutuyorum.
Oo, kaybolduk. Aa, şeker kamışı.
Getir çabuk oğlum, çok ihtiyacımız var. Ha?
Bir tane.
Balığı kaçırdım. Hı.
Çeksene beni. Lan. Creeper patladı, öleceğim.
Geldin mi?
Geldi.
Sen bende niye gözükmüyorsun?
Yukarı çıkıyorum.
Hı. Hı. Gözükmüyorsun benim ekran.
Lan yine niye çektin?
Hah. Yeni geldin lan da.
Hayır oğlum, yukarıdaydım.
Allah Allah.
Eve çıktıydım ben.
Çok ilginç. Balık tuttum. Ben kendime kedi alacağım balıkla.
Kedileri yakalayamazsın. Batu.
Ne?
Arkanda okçu var, önüne ok düşecek bak şimdi, hiç kıpırdama.
Sağ tarafına bak.
He?
Sağına bak.
Hı.
Ok var mı?
Hı.
He?
Hı.
Allah Allah, ben attım, niye gelmedi lan?
Oğlum sen o nişancılıkla 2 metre önünü vuramadın.
Hayır oğlum, tam yanına düşmüştü ama.
Bilmiyorum. Ha, üstüme gelmiş şu an.
Üstünde miymiş?
Yok öyle değil, envanterime gelmiş.
Ha.
Oğlum balık tutmak ne kadar sıkıcı bir şey ya.
Şeker kamışı buraya. Adet. Edevata.
Allah'ım.
Ne oldu?
Doğru düzgün balık gelmiyor. Balık gel oğlum gel pis pis pis.
Batu.
He?
Ufaktan.
Tamam. Kedi alayım bitirelim şu an.
Ne?
Kedi alayım kendime bitirelim. Burada kedi vardı.
Abi kediyi yakalayamazsın.
Bak evcil kedi getireceğim eve. Oğlum ben yapmıştım ya. Yakalayacağım bak. Gör. <laughs> Atladın mı aşağı?
Öldük.
Atladın mı?
Düştüm.
Oğlum ben burada habire aile görüyordum bak. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis.
Abi hiç köpek yok.
Gel pis pis pis. Oğlum köpek buzlu yerde oluyor. Gel pis pis pis.
Ne?
Köpek diyorum buzlu yerde oluyor.
Buzlu yer için nereye gitmem lazım? Kış.
Ben bir tane görmüştüm burada. Gel pis pis pis.
Kışa gitmem yani. Lazım yani.
Aa bak kum şey var burada. Gel pis pis pis.
Ne? Köpek var mı?
Karlı yer. Karlı yer var. Köpek görmedim daha. Gel pis pis pis.
Sen beni çek yanına. Bir dakika dur.
Ya bitirelim videoyu. Şimdi akşam da oluyor. Yatınca bitiririz. Gel pis pis pis.
Bir dakika ben köpek bulayım bari. Çeksene beni bir.
Gel pis pis pis. Oğlum bitireceğiz ya videoyu. Gece oldu zaten. Köpek çıkmaz artık.
Çek sen yanına çek.
Köpek çıkmaz. Gece oldu. Artık sonraki videomuzda yaparız şu an. Gel pis pis pis.
Tamam yok. Bekle ben senin yanına geliyorum. TPU. Lan. Lan. Aynı gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ben Batuhan. Arkadaşım da kendi adını söyler bence.
Yahan.
Evet. Yatıyoruz ve Episode 8'den Episode 8 bitmiştir. 8 mi 7 mi işte? Ya da 7. Hadi. Kendinize iyi bakın. İlk baş ses kaydını kes.